Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zeynep bize komşuluğa gelecek. Değil mi? Küçük bebek. Ne ne? <laughs> Evet, bugün bize gelecek. Aa, kapı çalıyor, bakalım hadi. Kim o? Aa, hoş geldin Zeynep. Hadi gel bebek, bebek, bebeğinin karnı acıktıysa yemek yapalım.
Ay otur.
Bebeğin de dino, bebeği de dinozor. Benim bebeğim de Öykü. Evet, hadi ne yapalım bebeklerimize bir bakalım.
Öyküyüm. Ben, ben dinozor Şerif'im.
Hmm.
Dinozor Şerif.
Hmm. Tamam. Memnun oldum. Hadi şimdi Zeynep biz bebeklerimizi yatıralım. Biz de yemek yapalım onlara hadi.
Ay dinozor da.
Tamam. Hadi ne yapalım Zeynep bebeklerimize?
Ben bebeğime soğan yapacağım.
Soğan. Hmm, ben bebeğime ıspanak yapacağım. Ay havuç alayım, dur, havuç havucu unuttum. Biz ıspanağı böyle yapıyoruz.
Aa dur dur dur.
Tencereyi unuttuk.
Ben
Markete gitmemiz lazım. Bunları koyalım dolaba. Sonra ma- önce markete gidelim. Çantamız neredeydi bizim ya?
çantamız nerede? Yok.
Bugün size hamburger yapacağız. Yani hem size hem bebeklerimize. Şimdi öncelikle malzemeleri sayacağız.
Domates. Köfte. Marul. Peynir.
Ve ekmekler. Burada iki tane tabağımız var. Çünkü biz iki tane hamburger yapmayı tercih ettik. Çünkü biz bana bir de Zeynep'e, size de yapacağız en kısa zamanda. Ondan sonra burada tavalarımız var. Çünkü tavada köfte pişireceğiz. O zaman Zeynep başlayalım mı? Tamam. Alayım ben şunları.
Kolum da çıktı benim.
Ekmekleri şuraya koyalım. Şu an bunlar bize lazım değil. Köfteyi pişireceğiz.
Fırlatacağız mı?
<laughs> Hayır, fırlatmayacağız. Köfte fırlatılmaz. Ah! <laughs> Ay. <laughs> Hadi neyse pişsinler. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Piştiler sonunda.
Tabaklara koyacağız.
Ay, hayır, şimdi tabağa koyacağız. O hamburgerleri tabağa koyacağız. Şimdi tava çok sıcak Zeynep. Sen elleme tavayı. Elin yanabilir. Şimdi köfteyi spatula ile alacağız.
Eldiven lazım. Eldiven.
Spatula nerede acaba? Hmm, nasıl yapsak? Neyle alalım? Ha, spatula geliyor. Köfteler pişti.
Spatulayı artık vazgeçtik spatuladan. Çünkü soğudu köftelerimiz, elle alacağız. Zeynep, şimdi ilk bana ekmeği verebilir misin? Sen de kendine ekmeği al. Şimdi ekmeğimizi açıyoruz. İlk önce domates koyacağız. Bu üst susamlı olanları domates. Sonra peynir.
Ben nereye yapayım?
Sonra köfte. Peynirini koydum. Köfteni al. Zeynep, oraya koymayacaksın peynirini. Sana yardımcı olayım. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Tamam. Şimdi ise marulu. Böyle tut Zeynep. Sonra altını koy. Al ekmeğin burada. Hadi koy. Evet, hamburgerlerimiz hazır. Şimdi onları tabağa koyalım.
Benim tabağım.
Ve yanına da Coca-Cola yaptık mı? İşte hazır. Şimdi biz tatı, şimdi bebeklerimizi tattıracağız. Onlar beğenirse böyle yapacaklar, beğenmezlerse böyle yapacaklar. E Zeynep, bebeklerimizi alalım. Bebeklerimiz yemeğimizi yedi. Çok güzel olmuş dediler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ama ama ama.
Hoşçakalın.